Selam arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Bugün de yine zeytinliklerdeyiz, Kaz Dağları'ndayız. Kaz Dağları'nda Kızılkeçili Kanyonu'ndayız. Sütüven Şelalesi'ne ve Hasan Boğuldu Gölü'ne yakın bir yerdeyiz. Zeytin hasadında zeytinciler zeytinlerini topluyorlar. Şurada satılık bir yer vardı, onu çekeceğim bugün. Dört dönüm kadar bir arazi ve ticari e, imarı ruhsatı da varmış. Yani tam bilmiyorum ticari imar ruhsat herhalde böyle e, kamp yapmak için, e, bungalov evler yapmak için böyle çay bahçesi, kafe gibi öyle bir yer herhalde tahminim. Zeytinciler zeytin hasadında. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Ya benim de Zeytinli köyünde var e, şeye yol öğrene giderken ben toplayamadım daha ama bu sene çok zayıf zeytinler. Sizin nasıl?
Abi gördüğü gibi. Aynı abi ya.
Evet ya, aynı aynı vallahi bizim de aynı. İyi, siz yağmuru beklemediniz ha?
Vallahi beklemedik abi.
Evet, beklenecek gibi de değil ki vallahi.
Yağmurda. Daha yağmur ne zaman yağacağı belli değil.
Hiç belli değil vallahi. Hava durumuna baktım ben dün e, pazartesi günü yağmurluydu, yağmadı. Şeye gitmiş yağmış, Mersin tarafına gitmiş.
Pazar da yağmur. Pazarlı da yağ, pazar da yağmurlu diyor abi.
Evet ya, pazar günü de yağmurlu gösteriyordu. Şurada satılık bir tabela vardı ya.
Ya yine
Orası da sizin mi?
Yok abi, biz çalışıyoruz zaten.
buradan yandan
He, çalışıyorsunuz. Şurada satılık bir tabela var da. Ona da bir bakayım ben ya. Orası şeymiş. Hadi kolay gelsin, buradan geçeceğim gene ben.
gören yerler daha iyi.
Neresi?
Ya kuru gören yerler. Mesela bak buradan dere akıyor ya.
He, tabii su olan yer tabii.
Kuru gören yerler biraz daha iyi. Tepeler daha kuru.
Tepelerde tabii doğru be. Onlar yandı kavruldu ya, yazık. Vallahi yazık o zeytinlere.
Canı su abi. Gerçi herkesin canı su da.
Tabii imkanı olan sula, suladı. Tabii ya, vallahi bizim imkanımız yoktu, sulayamadık. Evet arkadaşlar, zeytinler bu sene zayıf. Yağmur yağmadı ya. O yüzden. Yağmur yağmayınca böyle oldu.
Evet arkadaşlar, satılık dediğim arazi burası. Şöyle yanından yol gidiyor. Bu yol da şeye giden, işte bu Kızılkeçili köyünden Sütüven Şelalesi'ne giden, e, burayı yazın gelenler çok iyi bilir bu yolu. Mecbur buradan geçiyor zaten. Başka gidecek yol da yok. Hasan Boğuldu Gölü'ne giden e, yol. Evet. Şunu çekeyim ben. Satılık olan yer bu. Bungalov e, otele uygundur. E, zeytinlik diyor. Burası dört dönüm varmış arkadaşlar. Telefon numarası da burada yazıyor. Tam okunuyor mu bilmiyorum da ben şöyle okuyayım size. sıfır beş yüz otuz yedi iki yüz altmış bir yirmi iki on altı. Bu buranın sahibinin telefon numarası. Şimdi zeytinliği de böyle şöyle gezerse gezdireyim ben size. Şöyle dört dönüm. Büyük bir arazi, dört bin metrekare. Arkadaşlar destek olmak için kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdi bu satılık olan arazinin şu tarafını da şöyle çekersen bak buradan dere de geçiyor. Şurası e, dere. Şu karşıya da bir şeyler yapmışlar. Orası da ticari herhalde. Burada zeytinci arkadaşlar zeytinleri topluyorlar. Dediğim gibi zeytinler zayıf. Zayıf arkadaşlar. Büyüyemedi, gelişemedi zeytinler. İşte çektiğim gibi satılık olan yer burası. Burayı ticari ruhsatı varmış. Ne yapılır? Bilmiyorum da o kadar zaten bilseydim, kafam çalışsa bu ticaret işlerine. Zaten ben de bir şeyler yapardım böyle ticari olarak. Ne olur? Kamp olur. Ne olacak başka mesela? Bungalov olur, çadır kamp olur. Tabii ticari ruhsatı olduğu için bir resepsiyonuydu, mutfağı da inşaata izin verirler yani. O kadarlık. Duşlardı, tuvaletlerdi, bilmem neydi falan filan. Böyle şeyler. İşte böyle arkadaşlar.
Zeytincilere ben şeyi de sorayım ya. Gerçi benim az bir şeyim var. yirmi tane, yirmi beş tane ağacım var da. Arkadaş kolay gelsin. Bir şey soracağım da. Şey şimdi önümüzdeki haftalarda mecbur ben de toplatacağım da yirmi yirmi beş tane benim ağaç var. Kaça topluyorlar?
Abi yövmiye erkek yövmesi üç yüz elli dört yüz arası, bayan yövmesi iki yüz elli üç yüz arası geziyor.
Erkek üç yüz elli dört yüz yövmiye. Bayan yövmiyesi iki yüz elli üç yüz elli.
Hani erkeklerin arasında yüz lira oynuyor.
İki kişi yeter mi yirmi ağaca?
Yeter.
Yeter değil mi? Bir de böyle iki tane tente almak lazım.
Aynen.
Tamam, ne yapalım, önümüzdeki hafta ne çıkarsa toplayacağız biz de ya.
Aynen abi öyle yapacağım.
Oldu, kolay gelsin size.
Eğer, eğer baktığın şey yok.
He?
Yani zeytin bu saatten sonra yağmur yağmazsa ileri gitmez, geri gider.
Değil mi? Daha çok şey bak kurur.
Daha yağını çeker, kendi yağını çeker. Normal böyleyken şimdi yüz kiloya alacaksan yağını çektikten sonra düşecek sana yetmiş beş seksen kiloya.
Evet.
Kendi yağını çekiyor artık, şişiyor.
He, kendi yağınla besleniyor değil mi ağaç? Ne yapsın, su bulamayınca kendini e, yiyor, kurutuyor. Anladım. Yani insan gibi. İnsan nasıl aç kalınca kendi vücuttaki yağlarını yakıyor. Demek ki ağaçlar da aynı.
O da öyle işte. Yağmur olsaydı şişerdi.
Yağmadı işte ya. Yağmur yağmadı.
Kendine emiyor. Yani ilerlemez galiba bu saatten sonra bekler.
Anladım. Hı hı. O zaman önümüzdeki hafta ne olursa olsun toplamak lazım.
Yani abi.
Oldu, çok sağ olun. Kolay gelsin. İyi günler size.
Ama öyle işte düşen zeytinler neden düşüyor? Kendi yağını emiyor.
Evet, bugünkü satılık yer videom bu arkadaşlar. Telefon numarasını orada çektim ve okudum. İlgilenen olursa burası konum olarak Zeytinli köyüne bağlı. Şey, pardon pardon özür dilerim. Zeytinli Kızılkeçili köyüne bağlı. Zeytinli karşıda kaldı. Zeytinli köyünden de gidiliyor Hasanboğuldu'ya da bir de buradan Kızılkeçili köyünden de gidiliyor. Bu Kızılkeçili köyünden gidilen yolun üzerinde bir yer burası. Dört dönüm olduğunu söyledi yani sahibi. Dört dönümmüş. Yani dört dönüm demek. Dört bin metrekare bir yer. Yani böyle bir yer. Evet. Zeytinleri topluyorlar. Arkadaşlar kanalıma destek için abone olursanız ve videolarımı beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.